Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün güzel bir yerdeyiz. Bugün Hatay Kırıkhan Karataş köyündeyiz ve kimin yanındayız? Instagram'dan tanıştığımız tavuk psikoloğu, şöyle görmüş olduğunuz Mehmet Ali abimizin yanına geldik. Onu ziyarete geldik ve kümeslerini incelemek için, sizlere video atabilmek için geldik. Bismillah diyelim ve kümeslere girmeye başlayalım. Evet, tavuklarımız gördüğünüz gibi bizleri karşılıyorlar. Görüyoruz arkadaşlar, böyle farklı farklı kümesler var. 3 bölüm. Farklı cins tavuklar var. Türkiye'ninden tutun Amerikanısına kadar mavici, işte farklı farklı cinsler. Abimize birazdan soracağız inşallah. Hangilerinin hangisi olduğunu, cinslerinin ne olduğunu. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Her biri farklı farklı kafeslerde üretim amaçlı tutuluyor. Bunların cinslerini öğreneceğiz. Tavuk hakkında bilgim var ama yeterli bilgim yok abimiz kadar. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet Mehmet Ali abi, merhabalar diyelim tekrar.
Merhabalar hocam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Tokalaşalım. Mehmet Ali abimizle Instagram'dan tanıştık. Tavuk Psikoloğu kanalından. Kendisi bu işi gerçekten profesyonel bir şekilde yapıyor. Ve bizlere de çok sağ olsun ilgi gösterdi. Samimiyetine binaen biz de buralara geldik. Güzel bir şekilde inşallah bize tavuklarını tanıtacak. Şimdi abicim öncelikle burası Hatay Kırıkhan Karataş Köyü değil mi?
Aynen hocam.
Abimizin zaten bir mesleği, bir zanaatı var. Onu şimdi söylemiyorum. Bunun yanı sıra çocukluğundan beri hobi olarak üretim peşinde. Her zamanki gayemiz olan üretim diyoruz. Türkiye'mizin en büyük gerçeği.
Aynen. İnandığımız şey şu. Üreten toplumlar yükselecek, tüketen toplumlar kaybedecek.
Kesinlikle, kesinlikle. Şimdi şu şekilde kümesler yapmış. Çok güzel. Ben çok beğendim. Yani profesyonel bir şekilde.
Bunları yaparken Instagram hesabımda hep paylaştım. Tavuk TOKİ konutlarımız. Hiçbir tavuk evsiz kalmayacak. Bütün tavukları ev sahibi yapacağız.
Evet.
Bu şekilde.
Instagram hesabında arkadaşlar yukarı koyarım kart olarak. Tavuk psikoloğu değil mi?
Tavuk psikoloğu. Evet.
Tavuk psikoloğu. Çok manidar bir isim var gerçekten. Kendisini siz söyleyin ismin geliş yerini.
Bu isimde çok uğraştım bu isim içinde. Tam bir ay boyunca 100 tane deftere isim yazdım. Tamamen arasından eleye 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 en son tavuk psikoloğuna karar verdim. Çünkü tavukları izlerken beni sakinleştirdiğini, dinginleştirdiğini düşündüm. Tavuklara da ben bakarak onları çok seviyorum, onlara özen gösteriyorum. Onlara da ben iyi geldiğimi düşünüyorum ve bu yüzden ismini tavuk psikoloğu koydum.
Çok güzel. Allah razı olsun. Çok güzel maşallah.
Amin cümlemizden
Evet, bu TOKİ konutlarımız gerçek manada muhteşem. Arkadaşlar soğuk olur diye düşünmeyin.
Kışın etrafına.
Abimiz rüzgarı kesmiş zaten diğer kümeslerden itibaren ve burası sıcak bir memleket zaten.
Evet.
Akdeniz iklimine hakim.
Evet.
Evet, şimdi burada hangi cins horoz ve tavuklarımız var?
Burada Gülibik Denizli kırmızı horoz üretmeye çalışıyoruz.
Şöyle açalım arkadaşlar.
Aynen.
Gülibik Denizli horoz.
Evet, evet. Gülibik Denizli horozu. Bunu üretmeye çalışıyoruz. Burası bu şekilde.
Ve follukları da arkadaşlar bidondan yapmış.
Aynen.
Bidondan olduğu zaman gerçekten ben de izlediğim videolarda çok olumlu bir olduğunu söylüyorlar.
Evet, folluk bidondan olursa, plastik olursa bit ve pire oluşumunu engelliyor.
Ah.
Bit ve pire oluşmuyor. İçerisinde düzenli temizlemek gerekiyor. Tabii ben talaş koyuyorum ama birçok arkadaş mesela talaş olduğunda bit ve pire olduğunu söylüyor ama düzenli temizlik olduğunda bit ve pire olmaz. Talaş da olsa, ot da olsa, ne olursa olsun.
Evet.
Önemli olan işin prensibi temizlik.
Çok güzel.
Evet.
Tabanları da arkadaşlar bildiğiniz safi toprak. Çakıl var.
Evet.
Hayvanlar eşelenebiliyorlar. Sularını zaten günlük değiştiriyorsunuz.
Topraktan gıdasını alıyor. Evet.
Hatta bazen günde 2 defa 3 defa değiştirdiğinizi söylediniz.
Aynen. Aynen. Aynen.
Çok güzel. Şimdi bu kümesimize geliyoruz arkadaşlar.
Burada da yine Denizli ırkımız. Elit ırk olarak ayırdık burayı. Horozumuz çok güzel. Pekmez kefi. Bunlar iri damar. Gördüğünüz gibi evet.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Burada da ayrı bir <clears throat> takımımız var. Bu şekilde gidiyor. Denizli bu arada yerli ve milli ırkımız. Buna da sahip çıkmaya çalışıyoruz. Ülkemizin yerli ve milli ırkı olduğu için.
Şu şekilde yeni bir kümesi var.
Evet.
İnşallah kısa sürede faaliyete geçecek arkadaşlar.
Aynen. Burayı da
Çok güzel, profesyonel bir şekilde yapılmış. Yani profilden baktığımızda düzgün.
aynen. Yakında buranın da telini çekeceğiz. Instagram hesabımızda paylaşacağız.
İnşallah.
Tavuk Toki konutu 3. etap olacak burası.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Evet.
Çok güzel. Şimdi başka bir kümesimize geliyoruz arkadaşlar. Burası en profesyonel ve devasa olanlardan bir tanesi. Abimiz tekrar bize şimdi tanıtacak.
Şöyle geniş olarak alabilirsin hocam.
Evet, şöyle daha net çekeceğiz.
Burası 4 bölüm.
4 bölüm kaçar metre bunların ölçüleri? Onu da soracaklar olur muhakkak. 4'e 4 mü acaba?
Burası 3'e 3.
3'e 3 mü?
Burası diğerleri 2'ye 2 olarak gidiyor. Pardon, 2,5'a 2,5 olarak gidiyor diğerleri.
Çok güzel. Evet, burada.
Burada da yine Denizli ırkımız mevcut. Burada da ayrı bir takımımız var. Yine Denizli üretimi yapıyoruz. Köşeleri de yumurtlamışlar bu arada.
Evet, şöyle girebilir miyim?
Aynen, tabii tabii.
Arkadaşlar yumurta gönderimimiz mevcut değil mi?
Aynen, aynen. Her ile
Kuluçkalık yumurta gönderimimiz mevcut. Otobüsle sağlam güzel bir şekilde gönderiyoruz. Orijinal yumurtalar arkadaşlar. Bulunmayacak cinste.
evet.
Gerçekten cinsler.
Horozumuz gördüğünüz gibi kürklü diyoruz buna. Demir kır horoz. Denizli ırkında en saf kan, yani güneşi ve gün ışığını gördüğünde yeşile dönen, yaklaştığınızda göreceksiniz hocam. Arap ırkı diyoruz buna. Yaklaştığınızda ışığı gördüğünde, hafif ışıklandığında yeşile döner rengi.
Hı hı.
Bu evet, üretimimiz devam ediyor.
Üretimlerimiz devam ediyor.
Yumurtaya kuluçkalık yumurta isteyen, civciv isteyen herkese, Türkiye'de bulunan herkese gönderebiliriz.
Şunu da sormuştum arkadaş, aklınıza takılmasın. Ben Ataks'a benzetmiştim. Kesinlikle Ataks değil.
Evet, Ataks değil zaten şöyle bir şey.
Evet.
Ataks'ta yani Denizli'yi diğer tavuklardan ayıran özellik gözlerinin sürmeli ve siyah olması.
Evet.
Gözleri siyah ve sürmeli. Ayakları siyahımsı bir renkte. Gördüğünüz gibi şu anda ayakları da belli ediyor kendini.
Hı hı. Onlar biraz daha da böyle şey oluyor, kör oluyor ayakları sanırım. Böyle zımpara gibi oluyor.
Aynen, aynen.
Bunlar gibi net değil yani.
Bunlar gibi net değil. Böyle değil onlar.
Hı hı. Yine burada gördüğümüz bir bidondan yapılmış güzel bir kesimli folluğumuz var.
Evet. Aynen.
Önünde arkadaşlar basma yeri çok önemli. Çünkü tavuk buradan zıplayıp buraya gelmesi lazım.
Aynen.
Direkt buradan buraya zıplayamaz.
Ayaklarını tutunamaz.
Boyu kurtamaz. Tabi.
Evet.
O yüzden güzel bir şekilde profesyonelce yapılmış yani. Bu işler için arkadaşlar para harcamak gerekiyor. Şimdi bedava peynir sadece fare kapanında.
Evet.
O yüzden böyle derme çatma marangozdan bulduğumuz ucuz tahtalarla veya bedava tahtalarla maalesef bu işler dönmüyor. Abimiz buraları trapezden yapmış, üstleri 40-60 profilden yapmış. Yani bunun üzerine 1 metre kar yağsa kesinlikle bir şey olmaz ki burada da kar yağmıyor.
Aynen. Aynen.
O kadar da sağlam yapılmış.
Evet.
Şimdi diğer bir kümesimize geçiyoruz.
Abi.
Kapıyı açarlarsa.
Abi.
<laughs>
Niye kapattın?
Evet.
Burada hocam Fransız kökenli Black Cooper Maranslarımız var.
Black Cooper Marans. Ben arkadaşlar normal köy horozla benzetmiştim.
Evet.
Halbuki bu kadar yıllardır tavuğun içindeyiz ama cinsleri tabii bilmek gerekiyor. Black Cooper Marans. Türkiye'de 3 kişiden vardı sadece bundan.
Benim bildiğim Türkiye'de 3 kişi de var.
Biri sensin yani bundan.
Biri benim, bir arkadaş Maraş'ta, bir arkadaş Mersin'de diye biliyorum. Başkası var mı bilmiyorum. Onu da şimdi şey olmasın, belki arkadaşlar da vardır.
Tabii. Olanlar, elinde olanlar yazabilirler arkadaşlar yoruma.
Tabii. Yani biz bunu sosyal medya aracılığıyla öğreniyoruz zaten.
Tabii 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 kesinlikle.
Hani Türkiye'nin herhangi bir ücra köşesinde adam bulmuştur, getirmiştir. Bilemeyiz. Yumurtasının rengini gösterebiliriz şu şekilde. Al buradan.
Siz gösterin.
Evet. Şöyle. Böyle koyu kahve.
Benekli mi oluyor genelde?
Benekli de olur. Böyle koyu kırmızı, koyu kahverengi olur.
Ha, gerçekten arkadaşlar çok farklı yani. Normal yumurta gibi değil. Yani normal yumurtadan farklı.
Evet. Aynen.
Demek ki tavuğu dışında birbirine benzemesi çok önemli değil.
Evet.
Önemli olan yumurtadaki farklılıklar gibi düşünebiliriz.
Evet.
Şöyle tekrar çekelim horozumuzu da. Horozumuz yaklaşık 5 kilodan fazla herhalde canlı ağırlık.
Aynen.
Ayakları da tüylü mü oluyor horozun?
Aynen. Aynen. Bunların ayakları paçalı oluyor. Tüylü oluyor.
Ayakları da tüylü. Şöyle daha net çekebilirsek inşallah.
Evet.
Tavuklar uçuşuyorlar arkadaşlar.
Bunlar biraz yabancı görünce <laughs> tedirgin oluyor.
Tamam, şimdi diğer kümesimize giriyoruz.
Aynen.
Burası karışık sürümüzün olduğu yer hocam.
Evet, burası gördüğünüz gibi yumurtlamışlar.
Evet.
Çok güzel bir şekilde. Hatta
Tavuklarda da yumurtalar.
şöyle bakın arkadaşlar. Yumurtalar var. Yumurta, normal köy yumurta satışı da var abimizin.
Evet.
Fiyatı da bence çok makul. Düşünebilirsiniz. Bütün iletişim için arkadaşlar Tavuk Psikoloğu Instagram adresinden ulaşabilirsiniz.
Instagram. Evet.
Veya yorumlara yazarsanız numarasını da bırakabiliriz. Burada ne var? Hangi cins?
Burada da yumurtacı ırklardan, yani 10 yıl önce Lohman Sandy ırkı almıştım. Kendim köy tavuklarımla kıra kıra bugüne getirdim. Şu anda hepsi hemen hemen maşallah günlük %90 verim var. 4 yumurta, 5 tavuk var. 4 yumurta, 5 yumurta alıyoruz buradan.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet, köy horozuyla kıra kıra ama yine de Sandy ağır bastı. Sürekli beyaz çıkıyor. Yani yeni ağır basıyor.
Çok beyaz da değil ama yani biraz krem krem.
Aynen, krem, yumurta rengi krem. Evet.
Arkadaşlar şimdi şöyle, yani diğer Ligorin tavuklara da köyde bakarsanız eğer hibrit tavuk cinsi ama sonuçta gezen tavuk yumurtası oluyor.
Evet.
Yani her yerden aldığınız köy yumurtası şehir yumurtası olmuyor.
Tabii.
Yani kafeste sadece o tavuklar verimli olduğu için, bakıldığı için hep beyaz yumurtalar yadırganıyor ama öyle değil.
Evet. Tabii ben bir de arkadaşlara şunu açıklamak isterim. Burada benim göz göz yaptığım kümeslerimdeki bütün tavuklarıma gezen tavuktan, yani gezen tavuk adıyla biliyor herkes de. Yani ben bütün otları, marul, lahana olsun ve bütün gıda besinlerini veriyorum. Yani burada olan kapalı kümeslerde olan tavukların yumurtası da gayet doğal ve organik. Ben bunun garantisini veriyorum yani.
Kesinlikle. Evet, zaten gezinti alanı çok büyük. Yaklaşık burası 500 metrekareye yakın.
Evet.
Yani 400 metrekareden fazla.
Tabii. Bir de bahçeye gidiyorlar. Orası da 4-5 dönüm.
Evet, bahçe yolu da var. Kürken tavuğu arkadaşlar gördüğünüz.
Evet. Bu karışık sürüm.
Karışık sürü. Şimdi şu beyazlar mavici Americana mı geçiyor? Ben söyleyemiyorum.
Araucana, Americana, Americano o şekilde.
Evet. Hepsi sakallılar. Biz sakallı diyoruz bizim yörede.
Tabii. Aynen. Mavi yumurta, mavi yumurta tavuğu.
Evet. Şöyle farklı farklı.
Evet, aynen. Karışık sürüm.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Tavuklar çok ama hepsi bahçede şu anda.
Evet.
<laughs> Aynen.
Abimizin bu aradan bir yol yapmış. Oradan itibaren tavuklar geze geze oraya da gidiyorlar.
Evet.
Bu şekilde.
Şurada civcivlerimiz var. Buzdolabından ana kucağı yaptık.
Evet. Bu da güzel bir şey.
Burada. Evet. Şöyle.
Buzdolabından ana kucağı yapmak gerçekten müthiş bir fikir.
Aynen.
Hem sıcak, izole.
Evet. Aynen. Etrafı köpüklü olduğu için kışın ısıtması daha kolay ve daha güzel oluyor.
Evet. Bunların cinsleri nedir acaba?
Burada şey var. Denizli var yoğunluk olarak. Fayumi cinsi var. Kendi ürettiğimiz köy tavuklarımızdan var. Öyle karışık sürüden. Yani ırk olarak aslında köy, Fayumi yani mısır tavuğu ve Denizli ırkı var.
Evet.
Ha, bir de Kupur maraslarımız var.
Şu mesela
Ayakları paçalı olanlar Kupur maraslar yine.
şu renkli olanlar farklı farklı var ya, iki tane yan yana mesela.
Yani onlar Fayumi. O renkli olanlar Fayumi, mısır tavuğu.
O mısır tavuğu da gösterelim.
Onun ırkı.
Şurada vardı. Görmüştüm ama şimdi burada mı acaba?
Bahçeye gitmişti.
Çok arkadaşlar böyle çok rengi çok tatlı bir tavuktu. Ben ilk defa görüyorum.
Evet.
Yani
Burada da eski kümeslerim var.
bu çok eski arkadaşlar bu kümesler. 10 yıldan fazla değil mi?
Aynen 10 yıldan fazla bunlar. 10 yıldır kahrımızı çekiyor.
Yani şöyle acemilik eseri diyebiliriz o zaman.
Evet.
Aynı Mimar Sinan'ın dönemindeki gibi.
Evet.
Burada da özellikle şunu göstereyim. Buraya gurk yapmış bir tavuğumuz var.
Evet, orada akşam üzerini kapatıyoruz onu kapağını.
Evet, kasayla kapatıyorlar.
Evet.
Rahatsız olmasın diye diğerini değiştirmemişler. Sonra böyle bir kümesimiz var.
Burası civciv büyütme mantığıyla yapılmıştı aslında.
Evet. Burada da bir gurkumuz var. Hint tavuğu arkadaşlar.
Evet. Buraya da hem denizde horozumuz ötüyor.
Maşallah. Mübarek. Allah sesine kuvvet versin.
<laughs> Aynen.
<laughs> Evet. Şuradan da çekelim.
Burada yine kendi yumurtalarımızdan çıkarttığımız denizli ırkımız ve köy.
Bunlar da yakında yumurtaya başlar herhalde.
Aynen aynen.
Tavuk olanları.
Aynen aynen. Bunlar yakında yumurtaya başlarlar.
Çok güzel. Evet.
5-5,5 aylık civarı başlıyor bunlar.
Yani arkadaşlar verimi çok güzel olduğunu düşünüyorum abimizin. Çünkü bizim memleketimizde de tavuğa bakarlar bakarlar ama bir sene bir buçuk <laughs> sene sonra zor yumurtlar.
Evet.
Kendisi 6-7 aylıkken 5,5 aylıkken yumurta alabildiğini söylüyor.
Evet.
Çünkü bakımı gerçekten güzel. Böyle bakın. Erik ağaçları var, zeytin ağaçları var, incir ağacı var. Güzel bir doğası var buranın.
Şöyle yani biz civcivlerimizi çıktığında öyle saldım çayıra Mevlam kayıra mantığıyla büyütmüyoruz. Bıldırcın yumurtasıyla, haşlanmış tavuk yumurtasıyla besliyoruz. Tek tek doğruyoruz. Bunlara pekmezli yem, karışımlar yapıyoruz. Bazı karışımlar var. Bunları karıştırarak ceviz öğütüp veriyoruz, fındık öğütüp veriyoruz. Tavuklarımızı böyle büyütüyoruz. O yüzden 5,5 aylıkken yumurtaya geliyor.
Kesinlikle. Doğru.
Yani ben de civcivleri sokağa salsam böyle kendi halinde büyüse tabii ki o da 8-9 ayı bulacak yani yumurtlaması. Ama biz onlara sürekli gıda takviyesi yapıyoruz ve daha sağlıklı, daha iyi bir gelişimi sağlıyor.
Kesinlikle.
Daha sağlıklı oluyor hastalıklara karşı.
Evet.
O yüzden çabuk da yumurtaya başlıyorlar.
İnşallah. Bu horozumuzun cinsi nedir?
Bu Mısır horozu işte. Fayumi.
Mısır horozu. Arkadaşlar Fayumi dediğimiz cins gerçekten pehlivan gibi.
Fayumi cinsi, evet. Evet.
Çok güzel. Bir de genç sanırım değil mi?
Çok genç ve çok atikler. Çok hızlılar.
Mısır'da yumurta tavuğu olarak mı kullanılıyormuş bu cins?
Aynen. Mısır'da yumurta üretim tavuğu olarak kullanılıyor bu.
Şurada yine bir Americana. Araucana mı Americana mı?
Americano.
Americano. Çok
Evet. Bunu da yeni yaptık. Ahşaptan dışarıda yumurtlasınlar diye.
şöyle yumurtlamışlar. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Bir tane yumurta yapmışlar. Üstünü yine sacdan.
Çok güzel. Trapez sacdan yapılmış.
Evet. Aynen.
Gördüğünüz gibi şurada küçük bir yerimiz var.
Şurada yine şey var. Burada burayı gösterdik mi?
Burayı göstermedik.
Burada şeyimiz var.
Burası civcivlerin olduğu bir kısım sanırım.
Aynen. Yine civciv büyütme yerimiz. Şuradan
Mesela bunlar kocaman civciv. Kaç günlüktü abi bunlar? 5 haftalık mıydı?
bunlar 5 haftalık, 5,5 haftalık.
Yani gayet güzel, gayet güzel bir gerçekten gelişim var burada. Çünkü emek var arkadaşlar. Emeğin olduğu yerde her şey olur.
5 haftalık civciv bu kadar oluyor, görüyorsunuz.
Evet.
Normalde bir yerden alsanız 5 hafta sadece civciv yemiyle besleseniz maalesef ki bu kadar büyütemezsiniz.
Evet.
Tabii biz buraya niye geldik? Mehmet Ali abimiz dedik sen gel biz sana 2 tane tavuk hediye ederiz dedi.
Tabii.
Biz de zor şartlarda da olsa bakacağız inşallah. Üretime her zaman destek olacağız. Kendi mesaimiz yoğun da olsa, yerimiz dar da olsa yapacağız inşallah.
Bu da karışık sürümüzün şeyi, kollukları. Bunları da yeni yapmıştık zaten.
Logomuzu çekelim şöyle arkadaşlar.
Evet.
Folluklar arkadaşlar halı flex koymuş. Güzel olmuş bence. Saman koyduğunda çok eşiyorlar. Bir şey arıyormuşçasına. Baktığınızda bakın yumurtlamışlar ne güzel. Hatta tavuğumuz bakın mavici tavuk.
Dökülüyor saman buraya şey, evet, ot biçip koyacağım buraya.
Bakın. Biri mavi biri yeşil, neden?
Mavi yumurtalı. Ya bu tavuğun aslında pigmentlerinden kaynaklı. Aslında mavi yeşil yumurta diye geçer normalde. Böyle oluyor.
Çok güzel.
Evet.
Yani arkadaşlar bidonlara para verdiniz mi alırken?
Tabii ki. Tanesini 220 liraya aldım.
Bidonların.
Evet.
Boş bidonların.
Evet. Bunları kesip ispiralle buraya montajladık.
Evet, o da güzel.
Kolluk.
Yani güzel olmuş bence. Çünkü arkadaşlar bunlar erimez, çürümez.
Evet.
Taş gibi malzeme.
Sağlam.
Evet, yani mekanı da güzel.
Uzun yıllar boyunca.
Evin yanında şöyle kenardan gösterelim. Evin yanında hiçbir zahmete girmeden güzel. Hem toplaması da kolay. Yani böyle kendi beden boyunuzda göbek hizasında yumurtalarınızı alıp götürebiliyorsunuz.
Yani evet.
Gayet derecede güzel. Bakın burada da logosu var. Her yerde bir tavuk psikoloğu var.
<laughs> Evet.
Çok güzel. Kendisi abimiz bugünden sonra inşallah YouTube'da videolar çekmeye başlayacak. Bizim de takipçi abone sayımız az ama bizi takip eden aboneler de inşallah onun kanalını da çıktığında link olarak paylaşırız. Oradan abone olabilirsiniz. Çünkü kendisinde gerçekten çok safkan veya kırılmış veya üretilmiş birçok cins var gördüğünüz gibi. Mesela sakallı Türken ben ilk defa görüyorum.
Evet.
Gerçek manada baktığımızda.
Mavi tavuk mavicilerden kırdık onu. Kırmalı.
Yumurtası mavi mi?
Yumurtası mavi, evet.
Allah Allah.
Evet.
Ha, yumurtası da maviymiş. Bu da güzel bir şey.
Evet. Yani şimdi normalde kanatlılarda benim bildiğim tavuk ağır basar.
Hı hı.
Zaten mesela Hintçiler, Hint besleyenler veyahut da ne bileyim özel ırk besleyenler, Denizli'de de öyle.
Hı hı. Hı hı.
Tavuğunu satmaz. Özel bir tavuğu, güzel bir tavuğu varsa seçtiği, beğendiği kendine damızlık olarak o tavuğu vermez.
Evet.
Çünkü geni tavuğun belirlediğini bilinir.
Hı hı.
Öyle de oluyor zaten. Tavuk ağır bastığı için mesela mavici bir tavukla köy horozunu kırdığınızda %90 mavi yumurta veren bir tavuk olacaktır.
Hmm.
Köy horozuyla kırılacak ama %90 mavi yumurta verecek. Çünkü geni genelde tavuk belirler. %80, %90 tavuk belirliyor geni.
Evet.
O yüzden tavuk daha özeldir yani.
Çok güzel.
Evet.
Ender bilgileriniz için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Arkadaşlar orada gördüğünüz gibi çeşmesi de var.
Evet.
Sularını sürekli değiştiriyor ve temiz su ve ne derler ona?
Taze su veriyor arkadaşlar.
Evet. Günde 3 defa hemen hemen veya sabah akşam temiz su vermeye çalışıyoruz.
Günde 3 defa.
Çünkü bakteri oluşup içerisine pisleyebiliyorlar. Gagasından toprakla pislik getirebiliyor. Ve böyle kirletip orada hasta olmasınlar diye temiz su koymaya özen gösteriyoruz.
Çok güzel. Bu arada kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Abimizin Instagram sayfasının adı Tavuk Psikoloğu. Yazdığınızda zaten başka olmadığı için hemen çıkıyor.
Evet.
Kendisine her noktada ulaşabilirsiniz. Bakın abimiz yaprak kırıyor orada. Yaprakları bile yiyorlar yani. Bu kadar doğal beslenmeye alışmışlar.
Evet.
Sadece sanayi yemiyle beslenmiyorlar ki sanayi yemi kullanmıyorsunuz.
Yok.
Buğday, mısır ve onun karışımından elde ettiği yemleri kullanıyor.
Aynen. Evet.
Ve bu şekilde arkadaşlar faydalı bir şekilde tavuklarına bakıyor.
Ki zaten tavuklarımızın gezinti alanı da var. Şuradan yaptığımız yoldan bahçeye gidiyorlar.
Evet, bir de orayı gösterelim isterseniz.
Ot. Evet. Aynen.
Şimdi arkadaşlar burası giriş alanıydı. Abimiz şöyle bir şey yapmış. Buradan çıkıyoruz. Çıkamıyoruz. Çıktık.
Evet.
Şimdi
Buradan tavuklar telin içerisinden.
şu kazıktan sonrası sanırım başkasınınmış.
Evet.
Buradan arkadaşlar yol yapmış böyle. Bu yoldan tavuklar gidiyorlar gidiyorlar.
Bu yoldan aşağıdaki kayısı bahçemize kadar.
Şu zeytinlerin bitiminden sonra kayısı ağaçları var. Oraya gidip orada istediği gibi yayılabiliyorlar. Yani gerçek orijinal gezen tavuk yumurtası bu oluyor arkadaşlar.
Evet. Evet. Orada çekirge, böcek, solucan, yaprak, ot ne buluyorsa yiyor.
Evet.
Buradan zaten onlar alışmış durumdalar. Her gün buradan gider gider gelirler.
Şu ağacı da yola da yem sermiş. Başka bir yere zıplamasınlar, uçmasınlar diye.
Evet.
Tabii hayvan alışıyor. İnsandan daha akıllı olduğu için bence bu şekilde gidiyor, geliyor, geziyor ve gerçekten en doğal ve organik yumurtayı ne yapmış oluyor?
Tabii tabii.
Üretmiş oluyor arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Söyleyeceğiniz bir şey var mı son olarak?
Seni buraya <laughs> getirdik. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Videomuzu da çektin, yoruldun.
Rica ederim, ne demek.
Tanıştığıma bu şekilde de memnun oldum. Buradan da bizi izleyen, takip edecek olan, takip etmeyen bütün arkadaşlara selam ediyorum. Üretimin <clears throat> ne kadar önemli olduğunu son bir kez vurgulamak istiyorum. Arkadaşlar, Türkiye'nin taşı toprağı gerçekten altın. Bunu söylemek istiyorum size. Bu sebze olur, meyve olur, tavuk olur, inek olur, keçi olur, koyun olur. Ne olursa olsun lütfen üretin. Tüketici toplum konumundan üretici toplum konumuna geçmemiz gerekiyor. Ne kadar üretirsek o kadar güçlü, ne kadar üretirsek o kadar büyük oluruz. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle diyorum. Sağlıcakla kalın.